Merhaba dostlar. Ölçü iyi zaman geçirmekse, yani film izlerken içine düşmeyi ölçü olarak kabul ediyorsanız, Lucy'nin tam size göre bir film olduğunu söyleyebilirim. Kendimden biliyorum, çünkü ben de öyleyim. İzlerken size zamanı unutturan film, kim ne derse desin iyi filmdir. Lucy, tam olarak böyle bir film işte. Bilim kurgu ve aksiyonun, kahraman olmak zorunda bırakılmış bir kadın karakter olan Lucy üzerinden anlatıldığı film, dünya çapında da çok beğenilmiş olmalı ki, tam dört yüz elli sekiz milyon dolar hasılat elde etmiş. Bizim sinema sektörünün ürettiği bütün filmlerin toplamının bile bu rakama ulaşması, üç ila beş yıldan fazla sürer. Öyle ahım şahım olmayan, inanılmaz efektlerin kullanılmadığı tek bir film ile yapılabilenlere bakınca, Bir Başkadır gibi sıradan bir filmi haftalarca konuşup, dokuz gibi çok yüksek bir İ M D B puanıyla ödüllendiren sinema severlerin de, daha iyi filmler hak ettiğini söylemekten gittikçe uzaklaşıyorum. Lafı uzatmadan Scarlett Johansson'un, Lucy rolünde muhteşem oynadığı ve tek başına sürükleyip götürdüğü filme geçiyorum. Taipei'de öğrenci olan Lucy, bir haftadır çıktığı erkek arkadaşı Richard'ın uyuşturucu kuryesi olduğundan habersiz bir kızdır. Çifti ilk olarak lüks bir otelin önünde tartışırlarken görürüz. Erkek arkadaşı Richard, ondan elindeki çantayı resepsiyona kadar götürüp Yang diye birine bırakmasını istemekte, Lucy ise buna direnmektedir. Bıktıracak kadar uzun bu sahnenin neticesinde Lucy, çitaların takip ettikleri bir antilopu yakaladıkları sahneler eşliğinde Yank'ın oteline girer. Seyircinin gördüğü kurbanlık antilop sahnesini görmeyen Lucy, bir çantayı sahibine teslim etmek için girdiği otelden, ameliyatla karnına yerleştirilmiş yeni nesil bir uyuşturucu olan, bir kilo C P H dört ile çıkmak zorunda kalır. İşin kötü tarafı ameliyat edildiği karın bölgesine, biraz önce tekme yediği için içerideki paket parçalanmış ve C P H dört kanına karışmaya başlamıştır. Uyuşturucunun kanına karışmasından sonra, inanılmaz yetenekler geliştirmiş ve bu yeteneklerini kullanarak, kapatıldığı yerden kurtulmayı başarmıştır. Lucy'nin kanına karışan C P H dört miktarı arttıkça, kullanabildiği beyin kapasitesi de yükselmeye devam eder. Bununla doğru orantılı olarak, gelişen beyni ile yapabildikleri ve edebildikleri de artmaya başlar. Artık filmin bu noktasında Lucy'nin kanına karışan madde nedeniyle, beyin kapasitesini giderek artan bir oranda kullanmaya başladığını izleyici de öğrenmiştir. Belli bir seviyeden sonra artık insanları ve nesneleri de kontrol edebilmeye başlayan Lucy'nin artan farkındalık seviyesi, onu diğer kuryeleri bulmaya ve onlara bunu yapanları cezalandırmaya yönlendirecektir. Bay Yank'a ulaşmak için verdiği mücadelenin inanılmaz görüntüleri izleyiciyi mutlu ve memnun eder. Bir koridor dolusu silahlı adamı, hiç dokunmadan tavana yapıştıran ya da duvarlara savuran, ellerindeki silahları kontrol edebilen Lucy'nin Matrix'ten alınmış gibi görünen akla ziyan sahneleri, keyif vericidir. Filmdeki zaman ve Lucy'nin kullanabildiği beyin kapasitesi ilerledikçe, olanlar insan mantığının ve bilinen bütün fizik kurallarının ötesine geçecek kadar değişir. İnsanları ve nesneleri derken, sinyalleri, sesleri, gün ışığını ve nihayetinde zamanı da kontrol etmeye başlayan Lucy, neredeyse bir tanrıya dönüşür.
Filmin sonunda duyulan "ben her yerdeyim" şeklindeki cümlesinin nedeni de budur. Lucy ayakları yere basan bilimsel teoriler üzerine kurgulanmış, dört dörtlük, aklı başında bir bilim kurgu değildir. Ama kesinlikle eğlencelidir ve sinemanın da önceliği eğlendirmektir. Netflix'ten sıkıldım diye üye olduğum Amazon Prime'de izlediğim bu filmin, Digiturk ve Netflix kütüphanelerinde de olduğunu öğrenmek benim açımdan oldukça komik ve eğlenceliydi. İyi seyirler. Gurme, yedi.